Kek de sıcak, sos da sıcak. Ilıdıktan sonra servis edebiliriz. Herkese merhabalar. Bugün brownie tadında ıslak kek yapacağım. Malzemelerimi şöyle hazırladım. Çırpma kaseme 3 tane yumurtayı aldım. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Köpük köpük olana kadar çırpacağız. Mayonez kıvamına gelene kadar çırptım şu şekilde. Şimdi üzerine 1 su bardağı süt ilave ediyorum. 1 su bardağından bir parmak eksikliği sıvı yağ ilave ediyorum. Malzemelerim oda sıcaklığında. Bunları da karıştırıyorum. Şimdi kuru malzemelerimi ilave ediyorum. 1,5-2 su bardağına yakın un, 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozu. Bunları da eliyorum. Karıştıralım. Kıvam şu şekilde. Şimdi yağlamış olduğum fırın kabıma döküyorum. Şu şekilde birkaç kere tezgaha vurursanız içindeki kabarcıklar görüyorsunuz çıkacak. Şimdi 180 derecelik önceden ısıtılmış fırında pişirmeye götürüyoruz. Kekimizin pişmesine az kaldı. Sos tencereme 1,5 su bardağı süt aldım. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Yarım su bardağı toz şeker. 2 yemek kaşığı da dolu dolu kakao ilave ediyorum. Karıştıracağım, ocağa alacağım. Kaynayana kadar pişireceğim. Kaynadıktan hemen sonra ocaktan alacağım. Sosumuz kaynadı. Ocağın altını kapatıyorum. Şöyle 100 grama yakın çikolata ilave ediyorum. Bunlar da sıcaklığına eriyecektir. Kekimiz de fırından çıktı. Gayet de güzel kabardı. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra dilimleyeceğiz. Kekimizin ilk sıcaklığı çıktı. Şimdi dilimliyorum. Kek de sıcak, sos da sıcak.
Ilıdıktan sonra servis edebiliriz.